Yeni bir videodan herkese merhabalar. Uzun zamandan beri kanalda bitenler videosu çekemedim. Hazır elimde ürünler birikmişken şöyle artık biten ürünlerimi bunun içerisinde topluyorum. En azından düzenli bir şekilde dursun diye dolabın içerisinde, çamaşır makinesinin orada bulunan dolabın böyle kalabalık olduğunu görünce dedim ki hazır evi de temizliyorken ev temizliğini yaptım. Dedim bir bitenler videosu çekeyim ve biten ürünleri de sizlerle paylaşayım. Zaten biliyorsunuz kanalda düzenli olarak bitenler videoları geliyor. Sevdiğim ürünleri, sevmediğim ürünleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, kanalda bir oynatma listesi de mevcut. Önceki videolara da oradan bakabilirsiniz. Böyle elime gelen rastgele göstereceğim ürünleri. Her şey var. Ev temizliğinden tutun işte çayına varana kadar her şey bulunuyor. Böyle gıda ürünlerinin de bulunduğu bir e, bitenler videosu olacak. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi bunlardan bir tanesi hemen şöyle göstereyim. Bunlardan bir tanesi e, Duru'nun vanilya ve sütlü e, duş jeli bu. Ben Duru'nun duş jellerini gerçekten çok beğeniyorum. Böyle bir de ben vanilya kokusunu seviyorum. Bilmiyorum, kimilerine göre biraz ağır geliyor olabilir ama bu böyle hani şey, nasıl diyeyim, boğmuyor sizi. Böyle çok yoğun bir kıvamı da yok. Vanilya ve süt kokusu olduğu için yani süt kokusu biraz daha sanki böyle hafifletmiş gibi, bilmiyorum yani ama benim gerçekten hoşuma gitti. Bunu kullandık. Hatta bundan biz bir tane daha kullanmıştık. Belki önceki bitenler videolarımda söyledim mi tam hatırlamıyorum bunu ama eğer ki görürseniz biz bunu indirimden almıştık. İki tane almıştık hatta aynısını. Ee, bu da böyle bitti. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Ben böyle duş jellerinde şey arıyorum. Biraz daha böyle kıvamlı olmasını istiyorum duş jelinin. Ve hani böyle su gibi akıyor ya, onları çok sevmiyorum. Biraz daha böyle kıvamlı olunca ve yumuşaklık hissiyatı verince daha güzel oluyor. Ee, o yüzden bunu severek kullandığım bir ürün oldu. Bu ay bitenler videosunda bu da var. Evet, sonraki ürünümüze geçelim. Önce tabii büyük parçalarla devam ediyorum. Bu böyle bir çay. <laughs> Çok fazla çay tüketiyoruz. Yani bizim bu evde kahveden çok çay e, tüketimi oluyor. E, kahve tüketimi çok yani oluyor tabii ki ama güne çayla başlıyoruz. Tabii şu an inşallah çok fazla ses gelmiyordur. E, kahvaltılarda genelde çay içiyoruz. Akşam çay içiyoruz. Yani günde iki posta çay içiliyor. Aralarda kahve falan derken e, birazcık e, hoş olmuyor ama bizim Feyyaz'da böyle en favori çaylarımızdan bir tanesi. Ben bunu Kıbrıs'ta da kendim de alıyordum. E, Feyyaz da ev, ailesinin evinde de kullanıyorlarmış. Bu Lipton'un Earl Grey. Annemler de şu an kullanıyor mesela. Bergamot aromalı siyah çay. Ee, şimdi artık bergamot aromalı çaylara alıştıktan sonra böyle birazcık daha o kokuya, o tadı aldıktan sonra şu an normal çaylar bana çok şey geliyor, yavan geliyor, böyle çiğ gibi geliyor. Böyle mutlaka bergamotlu yapıyorum. Yani aslında önceden biraz çayın içerisinde, normal çayın içerisinde karıştırıyordum bu bergamotlu, bergamotlu çaydan. Ama şu an full bergamotlu çay yapıyorum ve çok çok güzel oluyor. Gerçekten eğer hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Bu en iyisi de, hani diğer markaları da denedik ama en iyisi Lipton'unki. Lipton Earl Grey Bergamot serisi. Ee, şöyle bir paketi var. Bitti. Şu an diğer paketini açtık. Onu kullanıyoruz. Yani öyle söyleyeyim ve Çok hızlı tüketiyoruz. Biraz fazla çaycıyız. Çayı çok seviyoruz diyebilirim. Evet, bir sonraki yine çay. <laughs> Ee, anladığınız üzere bu bir kaçak çay. Mahbuba Tea diye geçiyor. Seylan e, çayı bu. Ee, siyah çay yine bu da aynı şekilde. Bunlar e, kaçak çay. Şu an biz biliyorsunuz Batman'dayız ve e, Batman'da çok fazla kaçak çay tüketiliyor. Ama biz zaten kaçak çaya alışkınız çünkü Kıbrıs'ta da çok fazla kaçak çay tüketiliyordu. Kıbrıs'ta da kaçak çay içiyorduk. Burada da içiyoruz. E, Feyyaz da kaçak çayı seviyor. Ben çok fazla sevemiyorum çünkü biraz böyle acı bir hissiyat bırakıyor. Ben böyle bergamotluyu çok seviyorum mesela. Normal çayda çiğ bir tat bırakıyor. Ee, umarım anlatabilmişimdir. Bu biraz acı oluyor. Bunu full bundan full kaçak içemiyorum ben. Ya içiyorum ama hani bayılmıyorum. Sanki böyle ağzımda kötü bir tat bırakıyor. O yüzden böyle mesela bergamot çayının içerisinde ya da normal bir çayın içerisinde birazcık böyle işte bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı hemen böyle katıp biraz aroma vermesi açısından yaparsanız çayı biraz daha sertleştiriyor ve daha güzel bir aroma katıyor. E tabii ki bunu full direkt kaçak çay içenler de var. Bu da Mahbuba Tea. Biz bunu buradan aldık. E, güzel, memnun kaldık açıkçası. Hani aroması vesairesidir iyi. E, Kıbrıs'ta daha önce bu markayı kullanmamıştım. Ben bilmiyorum. Belki Kıbrıs'ta var mıdır bilmem. Neyse. Öğrenciyken daha doğrusu. E, eğer ki daha iyi kaçak çay önerileriniz varsa burada bulunan e, onları da alabilirim ama bu böyle bir e, çay. Güzel de onu da göstermek istedim. Memnun kaldım. Çay e, önerilerimizi böylece bitirmedik. Bir dakika. Son, son çay önerisi. Yine Lipton'un aynısı. Bu da aslında baktığınızda. Bu da Lipton bergamot kokulu lezzet. Yani bergamot aromalı e, siyah çayı ama bu sallama çay. E, normalde ben sallama çayı çok sevmiyorum. Fakat bu bergamot aromalı olan sallama çay çok güzel. Normal demleme çay gibi bir tat oluyor. E, şimdi mesela bazen işte e, acilen evden çıkmamız gerekiyor ya da bir yolculukta işte sıcak suyumuz varsa direkt hemen sallama çay yapıyoruz. Evdeyken zaten sallama çay çok fazla içmiyoruz. Dediğim gibi acil durumlarda böyle hemen bir çay yapayım da hadi içeyim, çay demlemekle uğraşmadığım zamanlarda benim favori çayım bu. Birazcık tabii ki normal çaylara göre fiyatı fazla. on iki on üç lira falan bunun paketi. İçerisinde yirmi beş tane bulunuyor. Ama bilmiyorum, değiyor ya. Gerçekten çok güzel bir çay. E, denemedik. Evet, bir sonraki yine her ay mutlaka olmazsa olmazlarımdan e, bir tanesi dudak balmı. Biliyorsunuz Zoretanin tedavim bitse de hala dudak kuruluğu devam ediyor ki ben zaten Zoretanin'den önce de dudak balmı kullanan birisiydim. Bu da Nivea'nın e, Hydro Care dudak balmı. Bunu daha önce göstermiş olabilirim çünkü bundan iki tane falan bitirdim. Bu da ikincisi. Gerçekten çok memnun kaldım. Nivea'nınkisi şöyle gördüğünüz gibi zaten bitti. Ben daha önce Nivea'nın dudak balmlarını sadece renkli olanları kullanıyordum. Bu tarzda çok nemlilik verenleri kullanmıyordum.
Ee, ama gerçekten çok güzelmiş ve diyorum ki şu an hani iyi ki de e, kullandım. Gerçekten güzel bir ürün. Dudaklarınıza nemlilik arıyorsanız mutlaka alabilirsiniz. Bir de biz bunu Rossmann indiriminden Bursa'dan almıştık. Çok uygun. İki tanesini on iki liraya mı yani nasıl? Tanesi on iki liraya falan denk geldi. Yani çok uygun dedim. Dudak balmlarına göre bir derece normal. Yani fiyat performans açısından çok güzel bir ürün diyebilirim. Çaylar da bittikten sonra e, şurada bunu niye koymuşum bilmiyorum ama hadi koyayım. Komili'nin e, bu tuvalet kağıdı, <laughs> premium kalite tuvalet kağıdı. E, şimdi komik geliyor olabilir ama bu da bitti. Şu an biraz komik geldi bunu anlatmak ama şöyle bir şey var. Mesela ben bu işte peçetelerde ya da neyse tuvalet kağıtlarında biraz daha böyle kat, hani incecik olunca ne emiyor, işte ne bileyim bir tezgahı silmek istiyorsunuz ya da herhangi o peçeteyi kullandığınızda hiçbir faydası olmuyor. O yüzden bu Komili'ninki üç katlı ve gerçekten hani kalın böyle. O yüzden severek kullandığım <laughs> tuvalet kağıtlarından da diyebilirim bunu aynı şekilde. Bunun zaten normal şeyleri de güzel oluyor. İşte havlu peçeteleri de güzel oluyor. Komili markası zaten hani iyi, severek kullandığım bir ürün. Onu da öyle koymuşum oraya, sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki ürünümüz de artık son iki ürüne geldik. E, sepetimizin içi boşaldı. Evet, bir sonraki de Herbal Science'a ait maskara. Şimdi bu maskarayı şöyle göstereyim size bir dakika. Ucu böyle. Şöyle görünüyor mu? Evet, bakın ucu şu şekilde. Böyle bir ucu var bunun. Yani şöyle, açıkçası çok mu severek kullandım? Hayır, çok severek kullandığım bir ürün olmadı. Evde bulunduğumuz süre içerisinde e, günlük işte hani rimel ihtiyacımı karşılıyor. Ama böyle ne bileyim ne çok fazlasıyla hacim veriyor, çok ya bilmiyorum, ben çok fazla gerçekten severek kullandığım bir ürün olmadı. Bunu sırf indirimdeyken almıştım. Bu arada bana çok fazla soran oluyor Procsin ürünlerine. Hatta bu özellikle Boom Butter'ı ben saçlarıma kullanıyorum ya. Her ürün, tabii ki her üründen memnun değilim ama Boom Butter'dan mesela çok memnunum, saçlarıma kullanıyorum. Onu işte çok uygun fiyata aldığımı söylüyorum. Buradan da yine söyleyeyim. Procsin'in kendi sitesinde ürünleri en ucuz oluyor. Onlar böyle kampanya yapıyorlar arada. İşte yüzde yetmiş indirim oluyor. yüzde altmış vesaire. O zaman alabilirsiniz. Diğer sitelerde o kadar indirime gördüğün, girdiğini görmedim ürünlerin. Öyle söyleyebilirim. Kendi sitesinden kontrol edin eğer ki bir ürün almak istiyorsanız ya da kampanyalarını takip edin. Bu da onun bir rimeli. Yeni rimel çıkardılar zaten bunlar. Ben de ilk o zaman e, lansmana özel almıştım. Ee, evdeyken dediğim gibi hani böyle günlük işte ne bileyim evdeyken bir rimel süreyim falan kullanayım diyorsanız tamam, ama böyle e, çok fazla bir etkisi yok. E, bir daha alır mıyım? Almam diye düşünüyorum açıkçası. E, çok beğenmedim yani, kirpiklerimi ne hani kıvırdı ne bir hacim verdi. O yüzden böyle işte on liraya falan almıştım indirimdeyken. Şu an biraz daha fazla tabii ki fiyatı. Ee, böyle bir ürün ama dediğim gibi e, hani böyle makyaj yapmıyorum ama işte gözlerim hani kirpiklerim de biraz böyle siyahlaşsın diyorsanız alabilirsiniz. Uygun fiyatlı bir ürün. Ve sıra geldi son ürünümüze. Son ürün, böyle pratik ürünleri ben gerçekten çok fazla seviyorum. Normalde bende Rossmann'ın Domol markasına ait bu şeyi vardı. Ee, işte temizlik mendilleri falan var. Hala da var. Tuvalet, işte klozet temizleyicisi, lavabo içi temizleyicisi falan. Bunlar böyle günlük kullandığınızda hemen lavabonun içerisini temizliyor. Normal ıslak mendil gibi değil onlar çünkü. Ee, bunu da ben nerede gördüm? Bir dakika, bu BİM'in olması lazım. Aynen, BİM bu. Pardon. Bunu da ben A yüz bir'de gördüm ve sonra dedim ki alayım çünkü çok çok daha uygun fiyatlı bir üründü. E, bu da A yüz bir'in klozet temizleme ıslak mendili. Böyle işte etrafını vesaire silmek istiyorsanız. E, on beş adet var bunun içerisinde ve fiyatları da uygun. Ne kadar? iki üç lira falandır büyük ihtimalle. E, ama bu performansı, yani Domol ürünlerinde görmüş olduğum performansı bunda yakalayamadım. O yüzden böyle açıkçası ilk önce bunu bitirdim. Diğer ürünümü bitirmedim. Hala Domol'unki duruyor. Bu dedim hani bitsin de artık hani bir daha almam gibi düşünüyorum. Çünkü mendilleri çok iyi temizlemiyor bence ve böyle bilmiyorum, aynı şekilde memnun kalmadım. Yani bir Domol gerçekten hani temizlik hissiyatı yaptığını fark ediyor ama bunda böyle e, çok kalın, zaten peçetesi biraz daha kalın oluyor. Islak mendil gibi olmuyor. Ama böyle ıslak mendil hissiyatı. Ha, ıslak mendille silmişsin de bununla çok bir farkı yok bence. O yüzden ben A yüz bir'in bu klozet temizleme mendilini çok fazla sevemedim. Onun yerine bir iki lira daha fazla verip hani Domol'unkini almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Böyle ben hani ya zaten hani tabii ki de işte klozettir, tuvalettir, banyodur ya da ev temizliğinde normal bir temizlik yapıyorsunuz ama bunlar böyle mesela aniden işte aa toz varmış hadi bir sildireyim gibi e, temizlik yapmadığınız zamanlarda yapmak istediğinizde gerçekten çok kurtarıcı ve pratik oluyorlar. E, aklınızda bulunsun. Kötü mü? Hayır, kötü değil ama hani bir şu an Domol ürünüyle kıyasladım. O var, o yüzden o çok çok daha iyi. Yani bilmiyorum, ondan devam ederim herhalde diye düşünüyorum. Ve böylece bitenler videomuzun da sonuna geldik. Sepetimizin içi boşaldı. Artık yenilerine sağlık diyorum. Yeni biten ürünleri yine bunun içerisinde toparlayıp bittiği zaman sizlerle de paylaşacağım. Sizin var mı bu ürünlerde severek kullandığınız ya da daha önce kullanmadığınız ama bu videodan sonra abi kullanayım falan dediğiniz bir herhangi bir ürün oldu mu? Aşağıda benimle yorumlarınızı paylaşabilirsiniz ya da denememi istediğiniz, şu ürünü denesene dediğiniz bir şey var mı ya da bana tavsiyede bulunacağınız bir ürün varsa aynı şekilde benim bilmediğim belki. E, onu da aşağıda yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.